Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda iyi kahve, güzel kahvenin <laughs> part 2'sini çekeceğiz. Kalemi alalım. Açtık. Part 2'si istenmedi ama ben gene de çekmek istedim. Bunu boş verelim. Geçelim bunu. Şimdi iyi kahve, güzel kahve. Neye girdi bu? Başka oyunlara giriyor ya abi. Allah Allah. Biliyorum izlenmeyecek ama gene de çekmek istedim. Bilmiyorum ya. Yani izleneceğini düşünmüyorum. Ama aslında bilmiyorum ya. Neyse ne. Şimdi devamı siz çok sanırım. Ya da dur, çok olsun ki sesimi bağırtırma. Şaka şaka. Ben bağırmak istemiyorum pek bir fazla. Çünkü bağırsam sesim kısılır. Bağırmasam videoya ses gelmez. Neyse. Açıl açıl açıl. Eskici galiba. Her pazar geliyor gerçi normal. Ekran niye bu kadar bulanık? Neyse bir dakika. Olmuyor. Ne yapmışsam artık telefona. Neyse. Buranın sahibi sen misin? Namını duymuştum. Selam bebek. Merhaba bebek. Neyse. Adım Benji. Uygulamalar geliştiriyor ve Espresso mağazasını işletiyorum. Kısa zaman önce sen de oradan süt almıştın. Rica ederim orada. Teşekkürler. Süt köpürde potun süt gibi sütle alaka. Süt köpürtme potun olmadığını görüyorum. Merak etme. O sorunu hemen çözeceğim. En iyi müşterilerden hediyen olarak düşün. Süt ibriği. Artık latte yapabilirsin. Hatta bana bir latte yapar mısın? Bana bir latte ne alaka ya? Bir tane işte. Üf. Üf. Ne? Aa, çenem. Neyse. Ya geç. Normal. Burada şöyle bir sıkıntı var. 2 saat bizi uğraştırıyor ve bundan çok sinir oluyorum. Niye sinir olduğumu sorgulamayın. Çünkü yukarı çek, aşağı çek, yukarı çek. Niye bu algılamıyor şimdi?
Ne oldu lan? Açık. Bakın açık ama kalemde. Heh, düzeldi. Geç ya abicim, her yeni bir ürün geldiğinde, her yeni bir kahve şeyi geldiğinde neden bana her şeyi tekrardan öğretiyorsun acaba? Hı? Neden? Sütümüzü dolduruyoruz. Bak burada diyor ki sütü buharla ısıtmanın iki yolu vardır. Köpürtmek ve karıştırmak. Aha. Şimdi hani hareket ettir diyor ya. Aa, yenilenmiş. Bu önceden bir yukarı bir aşağı çekin. Yukarı aşağı şey yapın diyordu. Ama bu sefer istemiyor. Önceden. Aa. Telefon düştü. Latte'yi ilerleyen zamanlarda bize bir şey çizdirtiyor. Şeyin sürprizini kaçırmak isteyen sizi. Dürüst olayım mı, çok iyi olmuş. Tadını çıkar bebeğim. Of bugün trafik çok fena. Of bugün trafik çok fena. Buraya gelene kadar canım çıktı. Bir tane latte alabilir miyim? Ya latte o kadar da zor bir şey değil canım. Böyle ince detaylardan yapmak istiyor canım. Aa, çöp. Ya kahvede sinirimi bozan şeylerden biri de bu. Pizza her zaman daha iyidir canım. Pizzada yanlar her şeyi beğeniyorlar ya. Her şey ne, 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 ipucu ver, ipucu ver diye sordum mu zaten açıklıyor. Ama bunda yok. O yüzden pizza her zaman daha iyi. Hem pizza yemek, içeceği ne yapacağım? 10 dolar veriyorsun, boş para. Ne işine yarayacak?
Sütümüz köpürürken biz buraya geçelim. Biraz taşlı şu şey. Uf. Zaten ilerleyen zamanlarda bu 49'a falan. Sütü yaktık, çöp. Ben niye hiçbir şeye dikkat etmiyorum ya? Böyle yaptırıyordu. Ama böyle bekletmemiz gerek. Öbür türlü yakıyoruz çünkü. Diyan hala. Hala adım Diyan. Kesin markette süt kalmış olan kapalı. Severim yanlış. Buharla ısıtılmış süt. Şarjım kaç? Bir dakika. <gasps> Arkadaşlar kusura bakmayın. Bugünkü videoyu erken bitirebilirim çünkü tablet kapanıyor. Şarjım bir. Neyse, gün saat 5. Americano yapmayı biliyor musun? Tamam. Ne? Amerikan. Amerikan arkadaşlar böyle yapılıyor. Bir dakika arkadaşlar, ben tablet şarj takıp geldim. Hı. Geldim. Sinir oluyorum bunun böyle olmasına var ya. Işık çok fazla canım. Dur.
Amerikan videoyu yanlışlıkla kapatmışım. Amerikan'ı normal Xbox yapıp onun içine sıcak su koydum. Sonra ya ne yapayım? Elim çarpmış olabilir mi? Olamaz mı yani? Neyse, ayarlarımdaki parası verdim, ben hala kayıtta zannediyorum. Neyse. Seviye atlandı. Oyun sunucuya kaydedildi. Böyle devam et diyorum. Şimdi kapanıp duruyor. Yeterli alan yok mu? Yok diyor. O yüzden gel açtım geldim. Şurada 6. seviyeye ulaşıp şu iki şeyi almak istiyorum. 4. seviyeye ulaşınca şunu açıyor. Ama benim anlamadığım şey şu. Şu iki 6 seviye, hatta 3'ü tamam mı? 4 böyle 5. Yani 4 neden, bak 4 ile 5 burada olması gerekiyor şu iki yerde. Ama 4 ile 5 niye burada? Neyse fişe açalım yere. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yani istenmedi, edilmedi, izlenmedi de pek. Ama çekmek istedim çünkü öbür türlü oynayamıyorum. Oynamak istedim oyunu. O yüzden yani işte öyle. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Yani bir sonraki videoda dedim. İyi Kahve'nin İyi Kahve Güzel Kahve'nin part 3'ünde bay bay. Hatta bir sonraki videoda bay bay. <laughs> Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Ay çok cringe. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz.